Selam arkadaşlar. Bugün yine bir araziye çıktık. Bugün sizlere çok güzel bir tane kaya mezarımız var. O kaya mezarımızı tanıtmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu kaya mezarı normalde yüksek bir tepenin üstünde. Bu kaya mezarına Aslan Kaya Mezarı diyorlar. Bakalım buraya girebilirsek. Çünkü çok sarp bir yerde, çok tehlikeli bir yerde. Oraya gidip orayı size göstermek istiyorum. Bakalım girebilirsek bu çalıların içinde bizzat tam yerinden göstermek istiyorum. Bu gördüğünüz kaya mezarın yan tarafı. Aslan Kaya Mezarı diyorlar burada. Çok zirvelerde olduğu için çıkması zor. Çok büyük çalılıklar var etrafında. Oraya girip o kaya mezarını görmek çok zor ama deneyeceğim arkadaşlar sizin için. Bakın etrafında daha kapalı yerler de var. Burası binlerce yıllık bir geçmişi olan bir yer. 2000-2500 yıllık bir tarihi olan bir yer. Gördüğünüz gibi çok çalılı bir yer. Ama yine de girmeye çalışalım arkadaşlar. Önü çok büyük bir düzlük, büyük bir ova. Hemen size önce bir ön manzarasını göstermeye çalışayım. Biraz da kar yağdığı için arkadaşlar buralar biraz çamurlu. Evet arkadaşlar, Aslan Kaya Mezarı dediğimiz kaya mezarımız burası. Çok güzel, mükemmel bir yerde. Buraya ulaşmak çok zor. Çünkü çok dik bir yamaçta. Bir de çok tehlikeli taşlar var üstünde. Tuzaklı gibi. Tahminime göre burası daha önceleri bir dönem soygunu değmiş arkadaşlar.
Hemen göstereyim. Uçurumun yüksekliğini göstereyim size. Kaya mezarımızın girişi burası. Gördüğünüz şekilde önünde çeşitli oymalar var. Aslan kaya mezarı dedikleri şurada önünde bir tane aslan figürü var. Taştan yapılmış ve önünde bir tane geyik var. Ve aslanın altında da iki tane keçi resmi var. Hemen hepsini göstermeye çalışayım size arkadaşlar. Bakın aşağıda önünde düşen taşlar var. Bu taşların üstünde de bayağı işlemeler var. Gördüğünüz şekilde. Bu kaya mezarımızın alt bölgesi. Üstü güzel bir örme yapılmış. Hemen girişine gidelim. İçini göstermeye çalışayım size arkadaşlar. Hemen şuradan atlayabilirsek size göstermek istiyorum. Evet. Burası hemen giriş bölümü. Giriş bölümüne girmeden önce arkadaşlar burada çok güzel aslan figürü var kayada. Bakın. Hemen aslan figürünün altında keçi figürleri var. Ve aslanın ağzının önünde bir tane geyik var arkadaşlar. Şu anda güneş vuruyor ama ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Çok güzel gözüküyor. Bir kare taşın içinde oyulmuş. Hemen bu tarafa geçeyim. Bir de şuradan göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi bu kaya mezarın önü biraz çukur. Ve önünde bir aslan figürü. Çok harika.
Ve kaya mezarımız. Hemen yavaş yavaş içine girmeye çalışalım. Girişinde de çeşitli işaretler var arkadaşlar. Ve kaya mezarımızın girişi. Hemen girelim içine. Arkadaşlar burası kaya mezar bölgemizin içi. Tavan kısmı. Tabi buraları daha önceleri oymaya çalışmışlar. Bakın şu dipleri falan delikleri açıp buraları patlatmaya çalışanlar da olmuş. Tabi burası zamandan dönem uygun değilmiş. İki tarafında bulunan şöyle cenaze yerleri var arkadaşlar. Gördüğünüz buralar cenazelerin yattığı yerler ve kendi takıların ve definelerin yanına bırakıldığı yerler. Ortası çukur. Bakın hemen şöyle göstermeye çalışayım. Çok güzel bir tane kaya mezarı. Üstü ovel. Tabi buraları çok tahrip etmişler. Buralarda bir şey bulabilir miyiz diyerekten gördüğünüz her tarafı baya tahrip etmişler arkadaşlar. Çok yazık olmuş buralara. Buraları delip bir şeyler yerleştirmeye çalışmışlar daha önceleri. Çok harika bir kaya mezarı arkadaşlar. Her tarafını göstermeye çalışayım. Çok güzel. Şimdiye kadar gördüğüm kaya mezarlarının içinde en güzellerinden bir tanesi arkadaşlar. Hemen üst taraflarına çıkalım bakalım burada başka bir şeyler var mı?
Burası da kaya mezarın etrafı. Yan tarafları gördüğünüz gibi çok tehlikeli. Bu yan tarafını da aşmaya çalışmışlar. Bakın arkadaşlar, şöyle göstermeye çalışayım. Şu yan tarafında bir kazıma yapmışlar. Acaba orada giriş yapabilir miyiz diyerekten. Bakın buralarda çok tehlikeli taşlar var. Şu anda bile düştü düşecek arkadaşlar. Çok dikkat etmem lazım. Hemen burayı çekip çıkmam lazım. Bakalım üst taraflarda başka bir şeyler var mı? Burası da kaya mezarın yan tarafları. Buralarda başka kayda değer bir şey yok. Hemen inmeye çalışalım. Evet, gördüğünüz gibi buraya da girmişler ama buraya girecek kadar yer kalmamış. Çünkü burası çok tuzaklı arkadaşlar. Şu anda bile çok tehlikeli durduğum yer. Hemen burada çekimimi yapıp çıkayım. Yanda kazıdıkları yer burası. Giriş yapmak istemişler ama girememişler. Evet, hemen açık kaya mezarımıza gidelim. Bakalım burada neler var. Burası çok güzel bir figür verilmiş. Dış görünümü. Kaya mezarının girişi. Çok harika. Önünde aslan figürleri var. Hemen kaya mezarının içini biraz daha gösterip bir de aşağıdan göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şekilde çok güzel bir yer. Hemen aşağıya ineyim. Size biraz da uzaktan göstermeye çalışayım bu figürleri. Belki kameranın tam objektifine girmemiş olabilir. Ama yine de şöyle göstereyim. Buradan aşağı inmeye çalışayım arkadaşlar. Biraz yüksek. Hemen. Evet.
Burası Aslan Kaya Mezarı'nın girişi ve önünde çok güzel işaretler. Bir aslan var. Aslanın önünde bir tane geyik. Tam aslanın ağzında ve altında iki tane keçi figürü. Çok net kaya mezarın içini göstermiş. Tabi burada önünde daha bariz yerler de var. Silinmiş ama zamanla yine de ufak tefek gözüken yerler var. Burası da mezarın alt bölgesi. Düşen taşların üstünü görüyorsunuz. Onların üstünde de çeşitli figürler, resimler var arkadaşlar. Ve tekrar göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi düz bir ova. Önü açık. Şu anda her taraf gözüküyor. Ve güzel Aslan Kaya Mezarı önümüzde. Evet arkadaşlar, bu videomu da burada bitiriyorum. Taş videoya abone olun, destek olun. Bu videolarımın devamı gelsin arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.